Erzurumlar Derneği Başkanı Sayın Orhan Tanas'la beraberiz. Ee, Orhan Tanas bilindiği gibi Gazi Osman Paşa'da e, derneğin kurulduğundan bu yana inanılmaz derecede çalışan aktif bir insan. E, ve bu aktifliğini birçok projeyle de e, gündeme getirdi. E, Erzurum'dan İstanbul'a gelen misafirleri e, birinci derecede ağırlayan, e, hakikaten e, burada e, otogarların da yakın olmasıyla, merkezi buluşma noktasının Gazi Osman Paşa olmasıyla birlikte e, Orhan Tanas buradaki e, Erzurum'dan gelen ederek buradaki insanların gönlünü kazanmış bir insan. E, Sayın Orhan, isterseniz bize yapmış olduğunuz projelerle ilgili e, kendinizi anlatmak isterseniz nasıl anlatırsınız?
Evet. Öncelikle Kıymet Hanım, Bora Bey, bizleri bayram sonrasında ziyaretinizden dolayı teşekkür ediyorum. Geçmiş bayramınıza tebrik ediyorum. Ee, Kıymet Hanım, sizin de çok yakinen bildiğiniz gibi e, Orhan Tanas otuz beş yıldır Gazi Osman Paşa Bağlarbaşı'nda ikamet etmektedir. Gazi Osman Paşa'da esnaflıkla beraber dernekçiliğe soyunduk. Hep bir hayalim vardı. Gazi Osman Paşa'daki Erzurumlu hemşerilerimizi nasıl bir araya getirebiliriz? Nasıl bir adres belirleyebiliriz? Birlik ve beraberliğimizi nasıl sağlayabiliriz? Bir cemiyet nasıl kurabiliriz? Hep o düşüncedeydim. seksen yıllarında tabii ki e, dernekçilikler çok fazla rağbet görmüyordu ve yaygınlaşmamıştı. O dönemlerde gelen hemşerilerimiz e, çok bir arada olmuyorlardı. Ve tanıdık da yoktu zaten. E, önemli günlerde, cenazelerde, düğünlerde, sünnet merasimlerinde, hasta ziyaretleri olduğu zaman kimse kimseyi pek fazla tanımıyordu. O zaman tabii iletişim de yoktu. O anlamda benim hep hayalimdi. Ben nasıl bir birlik beraberlik adına ne yapabilirim? Hep düşüncesindeydim. Elhamdülillah iki bin on yılından itibaren e, Beşevler Karadeniz Mahallesi'nde Çat Derneği'ne başlayan iki dönemlik bir görevimizin sonrasında iki bin on yedi yılında Gazi Osman Paşa merkezinde Gazi Osman Paşa Erzurumlar Derneği kuruculuğu, kurucu başkan arkadaşlarımla beraber, hemşerilerimle beraber kurduk ve hemşerilerimize e, hizmet etmeye devam ettik. Etmeye devam ediyoruz. Kıymet Hanım, e, Yine söylüyorum, siz e, yakinen bir kardeşimiz olarak, bir hemşerimiz olarak, burada bir basın mensubu olarak, yakinen bilen bir kişi olarak şahit oluyorsunuz. Bizim her zaman gelenimiz, gidenimiz, misafirlerimiz oldukça çok. Sizin de belirttiğiniz gibi Ali Beyköy Otogar'ın ve Bayrampaşa Esenler Otogar'ın burada yakın olmasından dolayı çok hemşerilerimiz, Erzurumlu olsun veya olmasın, hemşerilerimiz mutlaka bize uğrar. Ee, burada çayımızı, kahvemizi mutlaka içerler. Onları misafir ederiz. Ve e, yolla alakalı, gidişle alakalı bir sorunlar olduğu zaman mutlaka sorunlarını çözüyoruz. O anlamda e, bu konuda çok mutluyum. Hemşerilerimize bir nebze de olsa destek olabiliyorsak ne mutlu bize. Onun haricinde e, Ramazan ayında e, biliyorsunuz erzak dağıtımımız oldu. Biz bunu basın mensuplarını çağırıp da resim vermiyoruz. Belirlediğimiz hemşerilerimiz, ihtiyaç olan, ihtiyacı olan hemşerilerimiz, yani Erzurum şart değil. Ben farklı illere de destek oluyorum, yardımcı oluyorum. Birebir kapılarına kadar erzaklarını götür, götürüp teslim ediyorum. Ee, bizim bir de burs verdiğimiz kardeşlerimiz var. Bu tabii kısıtlı biraz. Ancak bütçemiz o kadar yetiyor. Onu da yani basına, sosyal medyaya atmıyoruz kesinlikle. Ee, öğrencilerimize burs konusunda da destek oluyoruz. Ee, onun haricinde e, tabii ki Ramazan e, iftar programları oluyor. Ziyaretlerimiz oluyor. Bayramda e, ziyaretlerimiz oldu. Toplantılarımız oluyor. Hemşehrilerimizin düğünlerine, sünnet merasimlerine katılıyoruz. E, cenazelere mutlaka katılıyoruz. Hemşehrilerimiz mezarlık konusunda bir sıkıntılar olduğu zaman bize ulaşıyorlar. Biz de e, ilçe belediyemizde, büyükşehir belediyemizde irtibata girip e, o sorunlarını da gideriyoruz. Şehir dışına cenazeler özellikle oluyor. Bu, bu anlamda tabii ki otobüs sorunları var.
Evet.
Onları çözmeye çalışıyoruz. Bugüne kadar e, tabii ki bugüne kadar otobüs noktasında Gazi Osman Paşa Belediyesi'nde bir sıkıntı yaşamadık. Büyükşehir'de de bir sıkıntı yaşamadık. Ta ki geçen hafta Erzurum Çat ilçemize bir cenazemiz olduğunda oradan bir otobüs alamadık. Ee, sanırım e, oradaki tabii ki bütün herkese mal etmek yanlış bir şeydir. Ve Büyükşehir Belediye Başkanlığı'na mal etmek yanlış bir şeydir. Oradaki bir arkadaş galiba Erzurum'a otobüs falan yok demiş. Ee, Otobüs verilmedi. Biz de Gaziosmanpaşa Belediye'mize aradık. Sağ olsunlar e, Gaziosmanpaşa Belediyesi otobüsümüzü tahsis etti. Arkadaşlar memlekete cenazelerini götürüp defin edip döndüler. E, efendime söyleyeyim. Onun haricinde tabii ki hasta hemşerilerimiz oluyor. Hastaneden randevu konusunda, e, yatak konusunda çok gelen var, arayan var. Siz de biliyorsunuz ki e, dernek denince Google'de Gaziosmanpaşa Erdoğan Derneği'nin hem konumu hem de telefon numarası var. Bursa'dan, Çanakkale'den, Edirne'den, Erzurum'dan, çeşitli illerden direkt bize ulaşıyorlar. E, taleplerini, isteklerini elimizden gelene kadar çözüyoruz. E, çözmeye de devam edeceğiz inşallah.
E, biliyorsunuz yeni bir seçim geçirdik. E, bir genel seçimdi bu. E, bunun akabinde bir yılı geçmeyecek bir süre için e, tekrar bir yerel seçim söz konusu.
Evet.
E, bu bölgede çok sevilen, e, sayılan bir insansınız. İnanılmaz da bir çevreniz olduğunu biliyoruz. E, herhangi bir siyasete atılma gibi bir düşünceniz var mıdır? Siyasetle ilgili e, ileriye dönük neler düşünmek istersiniz? Çünkü e, buraya geldiğinizde az önceki anlatmış olduğunuz e, sıkıntılardan dolayı evet e, siz bir e, dernek başkanı olarak bu kadarını yapabiliyorsunuz. Ama bir meclis üyesi veya bir e, diğer bir şey aday olduğunuzda çok daha fazlasını yapabileceğinizi biliyoruz. E, bu konuda neler söylemek istersiniz? Herhangi bir yerden teklif var mıdır? Herhangi bir siyasi partiden size olan yaklaşım ne olur?
Evet. Evet, bir e, önemli bir seçim geçirdik. Ee, tabii ki o süreçte biz de bir vatandaş olarak bizim de katkılarımız, etkilerimiz oldu. Hep beraber ülkemizde yeniden bir cumhurbaşkanı seçilmesi lazımdı. Ee, hal hazırda olan projeler vardı, devam eden projeler vardı. Ee, dışarıda, içeride çok önemli meseleler var ülkemizin. Tabii ki e, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın yeniden seçilmesi bir anlamda iyi oldu. Çünkü yirmi yıldan beri gelen bir hizmet serüveni var. Bunların e, şeye, e, şeye aksamasını istemedik. Terhal devam edilmesinden yana hep istedik. Çok şükür halkımız da bu noktada e, teveccühünü Cumhurbaşkanımızdan yana kullandı ve halkın iradesi tekrardan Cumhurbaşkanımız seçildi. Şu anda Bakanlar Kurulu herkes görevinde işlerini yürütüyorlar. Hükümetimize, Cumhurbaşkanımıza da başarılar diliyorum. Sonuçta ülke hepimizin. Ee, Kıymet Hanım, tabii ki e, görevimiz burada, e, sorumluluğumuz çok büyük. Yükümüz ağır.
Evet.
Diyorsunuz ki madem ki bu kadar yükü siz çekiyorsunuz, madem ki bu kadar hemşerinizin yükünü çekiyorsunuz, bütün dertleri dinliyorsanız Neden siyasette de bir meclis üyeliğini veya bir...
Ee, şöyle, e, bunu şöyle bağlamak istiyorum. E, bu kadar sıkıntıyı evet çekiyorsunuz ama e, sizin de belli bir noktaya kadar e, eliniz ayağınız ulaşabiliyor. E, atıyorum bir siyasette olmuş olsanız e, bir meclis üyesi veya bir belediye başkanı adayı şeklinde bir siyaset e, içerisine girmiş olduğunuzda çok daha e, kişiye ulaşabileceksiniz.
Tabii ki.
Çok daha insana dokunabileceksiniz ve e, bu insanlara da ister istemez hani Ee, iyi yönden aldığınız zaman inanılmaz verimli olacağınızı düşünüyorum.
Mutlaka.
Çünkü bu kadar dernek başkanıyken, bu kadar verimliyken bir siyasette olduğunuzda çok daha e, ileriye dönük e, açamayacağınız bir kapı olmadığını düşünüyorum. E, bu konuyla ilgili herhangi bir siyasi partiden size gelen teklif var mıdır? E, veya değerlendirdiğiniz kafanızda herhangi bir siyasi parti, siyasi partilerden gelen teklifleri nasıl değerlendirirsiniz?
Evet, çok teşekkür ederim. Çok doğru bir tespit yaptınız. Ee, Kıymet Hanım, e, hakikaten görevimiz, yükümüz ağır ama ben bundan haz alıyorum. İnşallah bu hizmetimi yani ayakta olana kadar devam edeceğim. Hem e, Gaziosmanpaşa'daki hemşerilerime hem de Erzurum'daki Serhat şehrimdeki e, hemşerilerime hizmet etmekten onur ve gurur duyuyorum. E, Kıymet Hanım, tabii ki siyasi partiler çoğunlukla gelip bizi ziyaret ediyorlar. Sürekli e, gelip ziyaret ediyorlar. Hepsini de istişaredeyiz, hepsinde de diyalogtayız. E, siyasi partilerden eğer ismini sor, sor tabii ki e, teklif var. Siya, siyasi partilerden e, o anlamda beraber çalışalım ama meclis üyesi konusunda, e, diğer konularda e, teklif var.
Çok güzel.
Tabii ki şu anda ben de e, değerlendiriyorum. Daha rahat nerede çalışabilirim? Daha rahat nerede faydalı olabilirim? İstanbul'umuza, Gaziosmanpaşa'mıza ve hemşehrilerimize. Bunu tabii ki biz değerlendiriyoruz. E, madem ki sordunuz, bu e, siyaset meclis üyeliği konusunda tabii ki ailemden müsaade aldım. Eşimden, çocuklarımdan, gelinimden.
İçişleri Bakanlığı'ndan.
Evet, bu yakında biliyorsun bir düğünümüz de oldu. Artık Allah razı olsun.
Gözünüz aydın bu arada.
Çok teşekkür ederim. Bir, artık bir kızımız, gelinimiz de var. Çok şükür. Ee, aileden iznini çıkarttık. Ee, dernek yönetimindeki arkadaşlara da izah ettim tabii ki. İnşallah tekrardan bir araya geleceğiz. Onların tekrar e, onayını alacağım. Ve e, Gaziosmanpaşa'da bulunan Erzurumlu veya Erzurumlu olmayan kanaat önderleriyiz. Siyasette önde gelen, değer verdiğimiz büyüklerimiz var.
Onlarla da görüştüğünüzü de biliyorum. Yakın temas içerisinde olduğunuzu biliyorum.
Evet. Evet.
E, hatta birkaç defa e, görüntüleriniz e, bizlere ulaştı. Fakat biz ortada bir şey olmadığı için bunu yaymak istemedik.
Direkt benden öğrenmek istediniz. Evet. Onu da deşifre edelim.
Evet, direkt sizden e, öğrenmek istedik.
Ee, tabii ki Gaziosmanpaşa'da çok kıymetli büyüklerimiz var. Siyasetle uğraşan, daha önceden siyaset yapmış, şu anda esnaf olarak ticaret yapan Buna hastane sahibi diyebilirsiniz, kuyumcu diyebilirsiniz, efendime söyleyeyim, inşaat sektöründe diyebilirsiniz, tekstil sektöründe diyebilirsiniz, mali müşavirler, muhasebeciler, avukatlar e, diyebilirsiniz. Bu kıymetli abilerle görüşmelerim oldu, diyaloglarım devam ediyor. E, bu değerli büyüklerimden de e, inşallah onay almışım. E, böyle bir durum hasıl olduğu zaman, siyaset böyle tam zamanı geldiği zaman, kaynadığı zaman inşallah biz de hangi partide daha net, rahat çalışabiliriz, ilçemize nasıl faydalı olabiliriz? O zaman inşallah kararımızı verip müracaatımızı yapacağız. Öyle bir düşüncem vardır. Hizmet etme düşüncem var.
E, ben Ben hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Çok teşekkür ederim.
Gerçekten sizin e, gibi değerli insanları bir yerlerde görmek bizleri de çok mutlu eder.
Allah razı olsun.
Hakikaten e, emeğe ve emekçiye ciddi saygısı olan bir insansınız. Bizim tanıdığımız kadarıyla ben e, sanıyorum sizi yaklaşık bir sekiz dokuz yıldır tanıyorum. E, bu bölgede e, bizler de görev yapıyoruz.
Evet. Evet.
E, bir aradayız, hep birlikteyiz. E, sekiz dokuz yılda hiç değişmeyen başkanlardan birisiniz. Bu anlamda sizi tebrik ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Çizgisini bozmayan, e, omurgalı ve dik duruşuyla tanınan bir insansınız.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim.
E, bu anlamda gerçekten sizleri tebrik ediyorum. E, ilerleyen dönemlerde hakikaten siyasette de olsun, e, farklı mecralarda, e, her yerde çok ciddi anlamda projelerde isminizi göreceğimizi biliyoruz. E, bu anlamda da sizi hakikaten tebrik ediyorum. Tekrar e, meclis üyesi e, adayı olursanız bizler de çok mutlu oluruz. Hani e, Gazi Osman Paşa'ya faydalı olacağınızı düşündüğümüz için.
Çok teşekkür ederim.
Çünkü Gazi Osman Paşa çok farklı mozaiklarıyla, insanlarıyla, sürekli değişken yapısıyla hakikaten çok farklı bir yer.
Hep beraber inşallah. Evet.
Gazi Osman Paşa'da olmak başka bir şey, Gazi Osman Paşalı olmak başka bir şey. Evet, siz Erzurum'dan geldiniz ama siz artık bir Gazi Osman Paşalısınız. Siz Paşalısınız artık.
Aynen öyle. Gazi Osman Paşalıyız tabii ki yani. <laughs> Evet.
Artık bir Gazi Osman Paşalı olarak e, Gazi Osman Paşa'ya düşünmüş olduğunuz projeler neler olur?
Gazi Osman Paşa düşündüğümüz projelerimiz tabii ki mutlaka var. Özellikle e, yeşil alana çok önem verilmesini özellikle istiyorum. Bu kentsel dönüşüm zaten devam ediyor.
Hı hı.
Çok yerleri bitmiştir. Bitecek olan yerler de vardır. Onları da inşallah önümüzdeki dönem eğer böyle bir görev takdim edilirse inşallah belediye başkanımızla beraber, arkadaşlarımızla beraber bu işi daha hızlandıracağız. Kentsel dönüşüm noktasında. Yeşil, yeşil çok önemli. Park, bahçe çok önemli. Gençlerimiz, çocuklarımız çünkü böyle oturacak bir yerleri olması lazım. Rahat etmesi lazım.
Ve e, caddelerimizi, sokaklarımızı, e, eski binalarını yıktırıp yeni binaları yaptırmak için elimden gelen e, desteği vereceğim ve yapılması lazım. Çünkü biz e, Gazi Osman Paşa'nın sokaklarını biliyoruz. Gazi Osman Paşa'nın sokaklarında böyle eski, tenha, terk edilmiş, yıkılmaya yakın binalar var. Onları inşallah e, bizim dönemimizde diyelim hep beraber e, deprem tehlikesi de var biliyorsunuz. Depreme hazırlıklı bir hale getirip kentsel dönüşümü bitirmek ve eski binaları yenilemek e, düşüncesi var bende. İnşallah bunları hep beraber başaracağız ve e, iş istihdam Gazi Osman Paşa'da sağlayacağız ki insanlar e, Gazi Osman Paşa'da kalkıp da ta uzak yerlere değil de burada iş imkanı bulsunlar. Bunların e, yapılması noktasında elimden gelen çabayı sarf edeceğim. Ve buna benzer daha çok şeyler var.
Biz e, ben sizin ne kadar çok e, hakikaten çalıştığınızı bilen bir insanım. Evet, Gazi Osman Paşa'nın sokaklarını bilmek kadar sorunlarını da çok iyi bilen bir insansınız.
Evet.
Yakından da takip ettiğinizi de biliyorum. E, ve bir dernek başkanı olarak, hatta birçok dernek başkanının uğraşmayacağı şekilde sorunlarıyla uğraşan birisi olarak e, sizi tekrar tebrik ediyorum. E, ben vermiş olduğunuz röportaj için çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür
E, sizinle bir sonraki röportajımız inşallah o kadar uzun sürmez ama e, meclis üyesi olduğunuzda tekrar görüşmek isterim.
ederim. İnşallah. Ben de son olarak şunu söylemek istiyorum. Bizi izleyen gerek memleketimiz Erzurum'dan, gerek Gazi Osman Paşa ilçemizden bizi izleyen bütün hemşerilerimize, dostlarımıza buradan selamlarımızı, sevgilerimizi, hürmetlerimizi gönderiyoruz. Cenab-ı Allah nasip ederse, takdir edilirse Gazi Osman Paşa ilçemize meclis adayı olarak inşallah ben de aday olmak istiyorum ve ilçeme hizmet etmek istiyorum. Ee, hizmetin akabinde inşallah e, milletimizden dua ve takdir e, alacağımızdan e, ümit ediyorum. E, bizi tekrar e, gelip ziyaret ettiğiniz için sizlere çok teşekkür ediyorum. Sizin de bu basın, basın bir basın mensubu olarak e, başarılarınızın devamını diliyorum. Siz bizi bayağı bir övdünüz. Çok teşekkür ederim ama siz de övmeye layık bir bir hanımefendi, bir gazeteci, bir değerli bir kardeşimizsiniz.
Estağfurullah.
Ekibinizle beraber bundan sonraki çalışmalarınıza başarılar diliyorum. Ayaklarınıza sağlık. Çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.
Biz teşekkür